Victor Osimhen'le ilgili gelişmeler yakından takip edilirken oyuncunun gazeteci arkadaşı PoojaMedia sosyal medyada, bugün İtalya'da Victor Osimhen'in Galatasaray transferini sonlandırmak için büyük bir toplantı yapılacak. Serbest kalma bedeli ve maaş konuları tamam paylaşımını yaptı. Frene basılmıştı. PoojaMedia ayrıca, Galatasaray ve taraftarları için büyük bir zafer yorumunda bulundu. Galatasaray'ın transfer döneminde en büyük önceliği Victor Osimhen'di. Başkan Dursun Özbek de bu durumu açıkça belirtmişti. Bu sebeple de bedelsiz gelen Leroy Sané'nin ardından frene basılmıştı. Nijeryalı yıldızın durumunun çok kısa bir süre içinde netleşmesi bekleniyor. Galatasaray yönetiminin forvet dışındaki en önemli hedefi de kaleciydi. Bu konuda da operasyon yürütülüyor. Bir numara takviyesinin de en geç bir hafta içinde yapılacağı konuşuluyor.